Şu anda Mersin'deyim. Canlarım benim, merhabalar. Sahilde dolaşıyorum. Sizin için video çekiyorum canlarım benim. Mersin çok güzel. Ha. Burası yalnız biraz boş. Kimse yok. Neden bilmem. Pazartesi diye herhalde buralar boş daha. Çok sakin yer. Çok güzel, çok sakin. Abone olursanız çok sevinirim. Daha birçok yeri gezeceğim. Size göstereceğim. Birçok memleketi gezeceğim. Yemyeşil her taraf. Burası da çocuk parkı.
Anne gidelim mi artık? Tamam orada da var, ileride de var, ileride de var.
Vallahi büyük.